Okey okey. Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey. Okey okey. Savaşa bize devam, şarjör kırk like bang. Okey okey. Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk. Şarjörü çek. Bütün kaşarları ettik izole. Okey okey. Hazırda tüm planlar, yok eksik bir şey.
Geri gel.
Okey okey. Savaşa bize devam, şarjör kırk like bang. Okey okey.
Tamam tamam gel.
Bakıyorum piyasaya ama yok hiç denk.
Oo, onu indir, onu indir. Onu indir.
Şarjörü çek. Bütün kaşarları ettik izole.
Özür dilerim memurum, memurum şaka.
Okey okey.
Aa, çekeni vururuz, hadi yürü rush'lı.
Sokakta gezerdik bütün gün biz. Düşündük kara kara ne bu his.
Memurum ama ağlama ama memurum.
Bu yoldan daha ben dönemem hayır.
Adam akıllı adam.
Yoksa kaşarlara olacağız afiş.
Pardon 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 beyefendi.
Sadece gülüyorum salaklara. Vizyon boyutları beyni kadar. Gece
Sen niye çekiyorsun? Çekene çekiyorum hani.
havada kapardı. Beklemem kimsenin takdirini. Yaparım sonra da cep birikir. Düştük ama hiç pes etmedik. Dik, dikliyoruz moruk, hadi bize say bir iki. Gittikçe daha çok pay birikir. Şu tipe de bak lan, mal gibisin. Geliştikçe piçler geridir. Ama rahatız, planlar tam bitirir. Hepsinin yüzüne tükür. Kimseye minnet yok, Allah'a şükür. Bilemem moruk bu nasıl bir ömür. Ama bu seferlik işimi görür.
Nak nak nak.
Tek tek teknik meknik anlamam. Yazarım okurum işlem bu kadar.
Vururuz ki vururuz. Alırız alırız dur.
Yaparız bir yanda sallarız kafayı.
Alırız alırız. Dur bekle.
Bitirek şunu lan iPhone kopmadan. Dışarıda Barbie, içeride Kayri. Uçuyoruz resmen sanar Ferrari. Mbappe Paris, Muhammed Ali. Hepiniz patladı, baban da dahil. Şaka kasa yapar sokakta ralli. Paso bize salla, inandık sanki. Son şişeyi patlat, başlasın parti.
Ne yapıyorsun lan?
Ne bekliyorsun kanka, yapıştır haydi. Yok aga tanıdık kodaman. Saçların yanları otoban. Bize sen artistlik yapama.
Öldü öldü.
Sana da gelmesin o baban. Ako moruk bu farklı madde. Resmen uçuyorum sanki Kante. Yedekler kalsınlar, ver bir latte. Bütün şekliniz hepsi sahte. Okey okey.
Ananı sikeyim.
Bakayım. Hı, ban yedin. Ne oldu?